Merve Yaşar, İzmir'den geldim. Problem çok küçük yaşımdan beri uzağı görmemem. Astigmat artı miyopum vardı. Göz numaralarım biri 2,5, diğeri 3,5'tu. Liseden beri lens kullanmaya başladım. Tabii o süreçte göz numaralarım büyüdü. Sonrasında işte Hülya Hanım'ın adını duydum. Çalıştığım hastanedeki bir doktorum önerdi. Kendisi de Hülya Hanım'a ameliyat olmuş ve şüphesiz gidebilirsin hemen dedi. Hemen koştum geldim. Zaten çok kısa bir süre içinde de ameliyat oldum. Ağrı, sızı hiçbir şekilde yok. Ameliyattan sonraki sürecim, ameliyat esnası her şey çok iyiydi. LASIK yöntemiyle oldum. Korkuyla girmiştim. Ameliyata girmeden önce sakinleştirici veriliyor. Ona bile gerek yokmuş. Hülya Hanım zaten kendi sakinleştiriyor. Gayet iyi yani, hiç korkulacak bir şey olmadığını öğrendim. Öyle ben çok memnun kaldım. Bugün ikinci haftam. Gayet her şeyi net görüyorum. Göz numaram 0. Her şeyi çok net bir şekilde görebiliyorum yani. Çok memnunum. Hiçbir problem yok.